Bugün baba olduktan sonra bir şeyi fark ettim. Bir baba için çocuğu ve çocuğunun mutluluğu o kadar önemli ki.
Abi, boş ver şimdi bunları.
Hayır, hayır. Babam da senin için aynı şeyi diliyordu değil mi? Senin polis olmanı istiyordu. Babamın hayallerini sadece onun, onun ölümü bitirmedi. Ben de bitirdim. Hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Ben hemen gidip Suraç'la konuşurum. Onunla konuşur, onu ikna ederim.
Ne hayali, kimin hayali Ankur? O kalem. Babasının elindeki kalem. Benim elime geçmişti.
Annem ve babandan Sandhya'ya. Sen onlarla hiçbir zaman tanışmadın.
Hayır Sandhya. O gün kadar bize tuhaf bir oyun oynamış Sandhya. Bana kalırsa senin annenle baban beni sana uygun gördüler.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.